Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel, çok kolay bir kadife ipten tığ işi bebek battaniyesi modelinin yapımını paylaşacağım. Modelim için şöyle orta kalınlıkta ip, 5 numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Önce bir miktar zincir çekiyorum. Her zaman olduğu gibi zincirimizi bol bir şekilde çekiyoruz. Siz de benimle birlikte eğer bebek battaniyesi yapacaksanız 100 tane zincir çekerek bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu model için tığınız ne kadar kalın olursa modeliniz o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir miktar zincir çektim. Bakın şu kadar bir zincir çektim. Modelde zincir sayısı yok arkadaşlar. Döndüm, bir zincir atladım. İkinci zincirden şu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Yaptığım sık iğnenin bakın şu öndeki kanadına tekrar tığımı geçirip takip eden zincirimin üst kanadı şu ortasından bir tane ilmek çıkarıyorum. Tığımda 3 tane oluyor. Üçünü bir çekiyorum. Tekrar bakın şurada 1 2 3 3 tane ilmeğim var. Öndeki ilmeğimin bakın bir kanadından tığımı geçirdim. Takip eden zincirimin ortasından tığımı geçirdim. Tığımda 3 tane, üçünü bir çekiyorum. Öndeki ilmeğimi alıyorum şu şekilde. Takip eden zincirimin ortasından ilmek çekiyorum. Tığımda 3 tane oluyor. Üçünü bir çekiyorum. Öndeki ilmeğimi aldım. Zincirimin ortasından ilmek çektim. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Bu şekilde modelimizi sıranın sonuna kadar ilerletiyoruz.
Bakın öndeki ilmeğimi alıyorum. Takip eden zincirimin içinden ilmek çıkarıp 3 tane, üçünü bir çekiyorum. Tekrar bakın. Öndeki ilmeğimi aldım tığıma. En son bir tane zincirim kaldı. İçinden bir tane ilmek çıkarıp üçünü bir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bakın şimdi burada V şeklinde görünümler var arkadaşlar. Bu V şeklinde görünümün her bir ortasından birer tane ilmek çıkartarak ilerliyoruz. Tekrar bakın şurada ilk gördüğünüz V şeklinde ilmeğimin içinden girdim. Bakın üstü de şu şekilde görünüyor. Kalın bir şekilde girip bir tane ilmek çekip bir sık iğne yapıyorum. Yaptığım sık iğnenin tekrar bakın öndeki kanadından girdim. Takip eden boşluğumdan V şeklinde görünümün ortasından girip şu şekilde ilmek çektim. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Tekrar bakın öndeki kanadını aldım. V şeklinde görünümün öndekini bak üstten de şu şekilde görünüyor. İlmeğimi çekiyorum. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Önden aldım ilmeğimi. Takip eden V şeklindeki ortada boşluğumdan ilmeğimi aldım. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Önden aldım ilmeğimi. Takip eden boşluğumdan üçünü bir çekiyorum. Bakın 3 tane 1 2 3 3 tane ilmeğimiz görünüyor arkadaşlar. Öndekini alıyoruz, tek kanadını. Takip eden V şeklindekini de orta boşluktan şu şekilde girip 3 tane ilmek, üçünü bir çekiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde ilerletiyorum. Örgüye yeni başlayanlar bile bu modeli rahatlıkla yapıp kolayca bir battaniye örebilirler arkadaşlar. Eğer 100 çarpı 100 bir battaniye örmek istiyorsanız tığınızı kalın tutup bu modelden 100 tane zincir atmanız yeterli. Daha küçük de yapacaksanız 90 santim, 90 adet zincir çekip 90 santim bebek yapabilirsiniz. Tığınızı ne kadar büyük numara tutarsanız bu modelde o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Bakın sıramın sonuna geldim. Ön kanattan aldım. Takip eden son zincir çekip döndüğüm yerden ilmek çıkardım. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Tekrar bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bakın hemen takip eden V şeklinde görünen yerden bir tane sık iğne yaptım. Şu şekilde takip eden sık iğnemin kanadından girdim. V şeklinde görünümünü bakın şu şekilde ortasından giriyorum. Zaten nereden ilmek çıkaracağımız belli arkadaşlar. Her bir Bu V şeklinde önden birer tane ilmek alıyoruz. Bakın şurada takip eden boşluğumdan tığımı geçirip ilmeğimi çıkardım. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Öndeki kanattan aldım. V şeklinde boşluktan girip aldım. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Önden aldım. Takip eden V şeklinde boşluktan aldım. Tığımda 3, üçünü bir çekiyorum. Modelimizi bu şekilde yapıp ilerletiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Ben şimdi biraz tekrardan modelimi ilerletip nasıl göründüğünü göstermek üzere geliyorum. Modelimi birkaç sıra daha örüp biraz ilerlettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, güzel, herkesin rahatlıkla yapıp kullanabileceği bir model arkadaşlar. Son kez modelimi tekrar gösteriyorum. Bir tane zincir çektim. Döndüm, tığımın üzerine almadan bakın hemen şu V şeklinde görünen yerden boşluktan kalın bir şekilde girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Sık iğnemin öndeki şu kanadından tığımı geçirip takip eden V şeklinde olan yerden ilmek çıkardım. 3, üçünü bir çekiyorum. Öndeki ilmeğimi aldım. Takip eden V şeklinde boşluktan girdim. Üçünü bir çektim. Önden aldım. Bakın şu şekilde kalın bir şekilde girip ortadan girip ilmeğimizi alıp örüyoruz. Modelimin yapımı bu kadar arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen beni desteklemek için kanalıma abone olun. Kanalım tamamen ücretsizdir. Videomun yapımı da bu kadar arkadaşlar modelimin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.